Bu ruj acayip güzel kokuyor ya. Rengini de çok seviyorum. Ay. Şimdi saçlarımı böyle kıvır kıvır yapıp geliyorum. Şu toka da o kadar... Evet. Kendi kendime süslenip saçlarımı da yaptığıma göre artık anlatmaya başlayabilirim. Aslında ben dün bunu hem anlatıp hem bir şeyler bir şeyler yapıp hem de fotoğrafını şöyle koyacaktım. Ama dün hiç belli olmadı kamerada. Yani ışık kötüydü herhalde. Ben böyle koyu kızıl ya da en azından kızıl bir ton bekliyordum. Hani şu anda da çok fazla acayip belli oluyor denemez ama bildiğiniz turuncu, koyu turuncu, bakır, bakırla turuncu karışımı bir şey oldu. Ha, güzel oldu mu? Bence oldu. İçime de sindi. Benim saçlarım açık kumraldı. Ee, koyu saçlarda daha çok kızıl tutuyormuş sanırım. O yüzden bana birazcık turuncumsu bir şeyler oldu.
Şimdi nasıl yaptığımı anlatayım önce. Saçlarım benim yani şu an kıvırcık ama normalde şuralarımda falan. Ee, o boy için iki yüz elli üç yüz gram kına yetiyor. Ee, kınayı bir kaba koydum. Ee, üstüne bir kahve fincanı küçük demlenmiş çay, ee, iki fincan nar suyu, birkaç fincan, hatta ben onu birazcık daha böyle diğerlerini döktükten sonra krem kıvamına gelmesi gerekiyor ya saçımıza sürmek için. Göz kararı şalgam suyu döktüm. Birkaç damla da limon sıktım. Peki niye elimle gösteriyorum? <clears throat> Birkaç damla da limon sıktım. Ee, normalde şey diyenler var işte, zeytinyağı ekle, yok yumurta kır, yok süt ekle, şu bu. Zeytinyağı ilk yapışta eklenmiyor. Çünkü e, ilk yaptığınız zaman kınanın saçınıza nüfuz etmesini zorlaştırıyor. Limonu ekliyoruz çünkü rengi daha iyi tutsun diye. Ee, o şekilde sürdüm. Yaklaşık bir sekiz saat, yedi buçuk sekiz saat kadar bekledi. Ee, en az beş altı saat beklemesi gerekiyor. Hani boyanın, kınanın iyice saçına girmesi için, ama sekiz saat olursa daha iyi olur. Ondan sonra yıkadım ama ilk iki gün yıkarken, yani ilk yıkayışta e, şampuan, saç kremi kullanılmaması gerekiyor. İki gün sonra şampuan falan kullanabilirsiniz deniyor. Çünkü e, kına akıyormuş yoksa saçtan. Ama kınayı saçtan aralamak çok zor oluyor öyle tek başına. O yüzden ben sadece uçlarına saç kremi sürerek yaptım. Hani yine aktı da normal kınası aktı. Hani tekrar banyoya girmedim dünden beri. Ama bilmiyorum, çok bir sıkıntı. Ha, neyse. Eğer hani bilmiyorsanız ki bunu, kınayı göze alıyorsanız zaten bunu biliyorsunuzdur ama e, kına yaptığınız zaman saçınız hiçbir şekilde boya tutmuyor ve kınanın sizin saçınıza vereceği rengi tam olarak kestiremiyorsunuz. Yani ben koyu kızıl beklerken bildiğiniz turuncu oldu. O yüzden yani eğer diyorsanız ki kötü olursa dayanamam, riske atamam, kınayı önermem. Çünkü yaptıktan sonra hani saçınızın dibinden uzayacak, kına o şekilde aşağı inecek. Siz de onları kestireceksiniz. Anca o şekilde hani tekrar boya sürülebiliyor. Yoksa kına hiçbir şekilde boya tutmuyor. Kendi saç renginize dönemezsiniz yani kötü olduğu takdirde.
Öyle. Şuraya ben yine hani gün ışığında da fotoğraf çekeceğim çünkü tam belli olmuyor ışıktan. Şu an kızıl gibi, koyu bir renk gibi falan gözüküyor. Şuraya şöyle fotoğraf koymayı düşünüyorum. O yüzden makyaj yaptım zaten. Bu kadar. Videoyu düzenlerken bir takım uyuşmazlıklar fark ettim. Yani mesela başıyla sonu bir değil gibi olmuş. Yani geçişleri tam olarak sağlayamamışım sanırım. O yüzden şimdi o orayı çekiyorum. Şimdi ben sonunda, videonun sonunda yani saçı yapmış halimle girişini yaptım. Nasıl yaptığımı anlattım. Şimdi siz benim yaparkenki halimi izleyeceksiniz. <laughs> Gerçekten çok garip oldu ama oldu. Kafam yanıyor şu an, böyle dokunduğum zaman sıcaklık üfür, üfürmek. Sıcaklık geliyor. Ve kokuyor. Kına kokusundan nefret ederim. Gerçekten nefret ederim. Bilemiyorum ne olacak.